Evet, sevgili Sinoplu hemşerilerim, uzun zamandan beri Sinop kamuoyunu meşgul eden, gene bana tatsız, sevimsiz bir konu, benim için öyle, sizin için de öyle olduğunu tahmin ediyorum. Sinop Saat Kulesi'nin tamiratı, tadilatı meselesi. Sinop Saat Kulesi'ndeki saatlerimiz biz göreve geldiğimizde ve daha öncesinde uzun zamandan beri çalışmıyordu. Sinop için çok değerli bir mekan, çok anlamlı bir mekan ve o saatlerin mutlaka çalışması gerekiyordu. O saatlerle ilgili biz hemen bir çalışma başlattık ve o saatleri çalışır hale getirdik. Şu anda saatlerimiz çalışıyor. Ama gördüm ki yani Sinop'ta hiç başka yapacak iş yokmuş gibi, hiç eksik aksak yolunda gitmeyen bir husus yokmuş gibi birisi kafayı takmış, Sinop Saat Kulesi'ndeki saatler nasıl yapıldı, nasıl edildi? Ben size anlatayım. Orada yıllar öncesinde çok eski tarihi bir saat vardı. O saat bir Samsunlu firma tarafından tamir edilmek üzere Sinop'tan alınıp götürüldü Samsun'daki deposuna. Daha sonra Samsun'daki dükkanda yangın çıktığı gerekçesiyle ve saatin de bu yangında kaybolduğu gerekçesiyle bizim asıl o İsviçre malı orijinal saatimiz kayboldu. Şu andaki saatlerimiz dijital saatler. Bu saatlerde çalışmıyordu. Biz de bu saatlerin bir an önce çalışır duruma gelmesi için hemen bir ihale açtık ve ihale neticesinde de sanıyorum Flash Elektronik'te yanılmıyorsam firma, o firma ihaleyi aldı. 30 bin lira artı KDV'li ihaleyi aldı. Firma bununla ilgili ne yaptı? Çalışmayan saatlerimizin tamamını çalışır hale getirdi. Kapısını, bacasını, ufak tefek eksiğini, gediğini tamamladı. Ve bunun yanında o saatlerin 2 yıl boyunca çalışır durumda kalmasını sağlamak için de taahhütte bulundu sözleşmeyle. Yani bundan sonra saatleri biz teslim aldık. Saatleri teslim aldıktan sonra 2 yıl içerisinde o saatlerle ilgili herhangi bir sorun yaşarsak gene bu ihaleyi alan firma gelecek, saatlerimizin tamirini yapacak ve 2 yıl boyunca bu saatlerimiz çalışır halde kalacak. Yani burada ihale dosyası açıktır. Teklif veren firmalar açıktır. Bunu merak edenler gelsinler, bize müracaat etsinler. Biz dosyanın fotokopisini kendilerine sunalım. Burada herhangi bir usulsüzlük söz konusu değildir. Bununla ilgili bütün dosya ve bütün bilgiler de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne kadar gönderilmiştir, bildirilmiştir. Biz 6 ayda bir Sayıştay denetimi gören bir belediyeyiz. Biz mülkiyet teftişinden geçen bir belediyeyiz. Yani Barış Ayhan'ı Sinop Belediyesi'ni yıpratmak adına saçma sapan, ipe sapa gelmez bir takım iddialarla hem kamuoyunu meşgul etmesinler hem de bizi gereksiz yere oyalamasınlar. Bizim enerjimizi, bizim motivasyonumuzu kırmaya çalışmasınlar. Bunu zaten beceremezler. Biz Sinop için ilk günkü, seçildiğimiz günkü heyecanla ve enerjiyle son güne kadar, görev süremizin sonuna kadar aynı enerjiyle ve motivasyonla mücadele etmeye devam edeceğiz. Kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.